Sayın seyirciler, Meclis Genel Kurulu'nda oylanacak yeni düzenlemede vekillerin yeni alacağı danışman, sekreter ve şoförlerin maaşının mevcut sekreterlerden daha yüksek olacağı belirtiliyor. Bu duruma tepki gösteren emektar personel ise eşit işe eşit ücret istiyor. Gelin mecliste neler olup bitiyor hep beraber izleyelim efendim. Değerli vekiller, duyduğuma göre son düzenleme ile yeni sekreterler eskilerinden daha çok maaş alacakmış. Bakınız, burada büyük bir adaletsizlik söz konusu. Benim sekreterden neyim eksik canım? Ben de mecliste yeniyim. Niye ben beş dönem vekillik yapmış vekilden daha az alıyorum? O zaten yükünü almış. Ben niye alamıyorum kardeşim? Yuuu! Konuşma orada, konuşma orada. Ya bakın bağırmayın. Yani demek istiyorum ki o zaten yapacağı bütün hizmetleri yapmış. Ama ben öyle mi? Benim bu daha ilk dönemim ya. Ben daha tazeyim. Ben daha enerjiyim. Ben daha çok maaş hak ediyorum ya. Bana ne efendim, bana ne ya? Ben daha çok maaş hak ediyorum ya.
Ee, Sayın Çökelek, Sayın Çökelek. Ee, tamam meclisin gencisiniz ama bu kadar da şımarıklık yapmayın canım. Kendinize gelin lütfen.
A- affedersiniz Sayın Başkan. Evet, ne diyordum?
Eşit ücret hakkımız, söke söke alırız. Eşit ücret Ha, hayda, bunlar da nereden çıktı şimdi? Ee, sayın vekiller, bunlar şimdi hangisi kimin sekreteri ise söyleyin de dağılsınlar. Bu ne canım? Meclisin ciddiyetini bozmayalım lütfen. Ee, şey başkanım, şu ortadaki galiba benim sekreterim ama tam da seçemiyorum. Necati sen misin lan? Dağıl bakayım kendi kendine, dağıl.
Dalmıyorum lan.
Ee, bak hala dağılmıyorlar. Ee, meclis polisini çağırıyorum efendim. Lütfen biri dağılsın şunlar ya.
Sayın Başkanım.
Efendim Sayın Çökelek.
Başkanım, hep televizyonda görür polislere özenirdim. Müsaade ederseniz protestocu grubu ben de atabilir miyim?
Ee, peki olur, müsaade sizin Sayın Çökelek.
Allah! Allah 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 Allah!
Ah, ah,
Vurmasana be!
Nereden çıktı be?
Oha oha! Ulan Copu da rakip partiyle kavga çıkarsa diye getirmiştim ama <laughs> neye niyet neye kısmet.
Kaçıyor.
Alın lan! Sayın seyirciler, mahkemelerimizdeki milyonlarca dava sonuçlanmayı bekliyor. Uzun süren yargılanmalar sırasında duruşmalar aylar sonrasına erteleniyor. İki duruşma arasında aylar geçmesi de bakın nasıl sonuçlar doğuruyor. Hep beraber izliyoruz efendim.
Evet, sessizlik. Ee, şimdi yirmi üçüncü bölüme, e, pardon yirmi üçüncü duruşmaya başlıyoruz. Sanık.
Efendim hakim hanım.
Heh, geçen duruşma senin ifadeni alırken yarım kalmıştı. Şimdi baştan başla bakayım. O günün önemli ayrıntılarını ver.
Şimdi efendim, O gün benim canım çok sıkkındı biliyor musunuz? Hava da yağmurluydu. Dedim ne yapayım ne yapayım? Hadi dedim ben bir sinemaya gideyim.
Heh, tamam dur orada dur orada. Heh, o sırada da müşteki yani şikayetçi de evinden çıkmıştı. Heh? Evet hakim hanım, ben tam sinemaya gitmek için evimden çıkmıştım, yolda yürüyordum ki bir baktım gizli gizli bu perdenin arkasından evinden gizlice bana bakıyor.
Yalan söylüyor hakim hanım. Ben tamamen kendi arzu ve isteğimle sinemaya gitmeye karar verdim. Dolabı açtım hatta, gocuğumu giyeyim dedim. Ulan dedim çizgili mi giyeyim çizgisiz mi onu düşünürken...
Ay boş ver sen o önemsiz ayrıntıları, boş ver. Kızım sen devam et. Ee? Tamam. Şimdi ben böyle yavaş yavaş sinemaya yaklaşırken arkama dönüp bir baktım. Bu beni takip ediyor. Ama ben dedim ki ben sinemaya girersem belki etmez. Tam sinemaya girer...
Dur sus sus sus.
Orayı anlatma sonra sürprizi kaçar. Evet sen devam et bakayım.
Heh, ben evden çıktım. Eve uğramadan önce bakkala uğrayıp bir paket...
Ay bırak bakkalı makkalı önemsiz ayrıntıları geç. Sinemaya gel sinemaya. Kız geldi oraya. Evet devam et.
Heh, ben de işte tam sinemaya girdim. Tam gong çaldı tamam mı? Işıklar sönerken de yerime oturdum. Gocuğumu çıkarırken de elim bu hanımın eline değdi kazara. Meğerse bunun yanına düşmüşüm senaryo gereği. Yani alın yazısı gereği. Birden de çığlık attı. Ben ne yapayım hakim hanım?
Tamam işte orada dur. <laughs> Geçen bölüm, ay yani geçen duruşma tam orada kalmıştık. Şimdi devam edebiliriz. Çok heyecanlı.
Ya bu nasıl yargılama ya?
Şimdi bu davanın son duruşması dört ay önceydi ya, hakim yeni duruşmaya başlamadan önceki duruşmanın özetini izleyerek yani herkesin davayı hatırlamasını sağlıyor, anladın mı?
He.
Evet şimdi yeni bölüme başlıyoruz. Kızım bir de senden dinleyelim bakalım o el tutma sahnesini. Heh? Tamam. Şimdi sen at elini o günkü gibi. Heh. Ay imdat, sapık var, elimi tutuyor. Tanık gelsin, yer gösterici.
Çığlık gelince ben hemen feneri bir tuttum. Bir baktım ki bu adam kızın elini tutuyor. Hemen yerimde duramadım ve atıldım. İşte o anda...
<laughs> Heyecanlı oluyormuş lan böyle duruşmalar.
<laughs> Oğlum sen ne diyorsun? Öğleden sonra yan salonda kaynanasını kesen gelinin final bölümü, yani final duruşması var. Onu çok merak ediyorum ben asıl.
Lan ne oluyor? Sayın seyirciler, Baba Haber Bülteni bugünlük de sona eriyor. Yarın görüşmek üzere efendim. İyi akşamlar.